Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyn. Bugün sizlerle birlikte Genshin Impact'te başlıyoruz. İkinci bölümde olsak da yani teknik olarak bu birinci bölüm sayılır. Şimdi ben karakterimi Aether olarak seçtim ve ismini FearOnGate koydum. Ee, kısaca hikayeye geçtikten sonra sizinle hikaye görevine başlayacağız. Şimdi kısaca hikayeyi ben size anlatayım. Şimdi oyun şöyle, bildiğiniz gibi biz bir dünyaları geziyoruz kız kardeşimizle birlikte. Ve dünyaları gezdiğimiz zaman e, bir dünyaya geliyoruz, Teyvat dünyasına ve burada sıkışıp kalıyoruz. Çünkü e, önümüzü tan- bilinmeyen bir tanrı kesiyor ve o da tabii ki de ya Aether'ı ya da Lumine'i elimizden alıyor. Tabii ben bu durumda Aether'ı seçtim çünkü Aether daha uzun olduğu için daha hızlı. Oyunda daha hızlı olmak bence çok daha büyük bir avantaj. Her neyse. Aether'ı seçtikten sonra kız kardeşimiz elimizden alınıyor. E, yani bir büyü uygulanıyor bize ve güçlerimizi tamamen kaybediyoruz. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir güce sahip değiliz. Şimdi ilk önce başlayalım. Etrafta ne bulursak toplayacağız çünkü her şey oyunun ileri safhasında bizim çok işimize yarayacak. Şöyle geçelim. Sıfırdan başlıyoruz ve size sıfırdan her şeyi nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Ben de hafiften hatırlamış olurum. Çünkü Neuvillette ve Kusuha ile o kadar alışmışım ki oynamaya artık e, böyle şey oynamak biraz zor gelmeye başladı. Yani aşırı kolay gelmeye başladı onlarla oynamak. İlk videoda da görmüştünüzdür büyük ihtimalle. Bu bizim teleportumuz. Yani herhangi bir bölgeye gittiğimiz zaman belirli e, teleport noktaları oluşur ve bu teleport noktalarını seçtiğiniz zaman ve üstüne tıklayıp ışınlan dediğiniz zaman o bölgeye kısa ulaşım sağlayabilirsiniz. E, biz etrafta ne görürsek toplayacağız arkadaşlar.
The path ends here. Guess we'll just have to climb.
Çünkü e, her şey oyunun ileri safhasında işe yarar bir hale gelecek.
Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
Şöyle e, ağaçları da kıralım.
Okay, let's take the route we planned.
Ağaçlar da işimize yarar.
We're off to a statue of the Seven!
Bütün ağaçları hemen patlatmamız lazım.
Which of the seven are you looking for exactly?
Güzel. Çok fazla değil ama şöyle buradaki ağaçları kırsak zaten e, pota gelene kadar bayağı bir zamanımız var. Yine toplayabiliriz. Sansiyetyaları toplayacağız bir de. Çok vurmanıza gerek yok. bir, iki, üçüncüyü galiba ağır vurursanız yetiyor. Çünkü ilk ikide düşüyor. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam şöyle yani. Ağaçlara bakın. bir, iki.
Oh,
Ya direkt üç kere düz de vurabilirsiniz. Şuraya geldiğimizde bir cutscene girecek. Hadi bakalım. Ve o muhteşem Mondstadt görün, Mondstadt manzaralı ilk Statue of Seven'ımıza, yani Yediler Kulesi'ne galiba öyle olması lazım. Yedilerin heykeline evet gelmiş bulunmaktayız.
that's a statue of the There are a few of these among the seven.
Ee, Paimon çok konuşuyor.
Paimon's Paimon.
Bence çok sinir bozucu biraz. Yani e, çok iyi karakter aslında. Sizi yalnız bırakmıyor vesaire ancak ya inanılmaz fazla konuşuyor ya. Bu kadar fazla konuşmasın ya bir karakter.
As we all know, poetry and language flow like the wind.
Ben zaten oynamayı çok seviyorum.
There'll definitely be someone there who knows about your sister.
Hikayeyi o kadar e, din takip de etmiyorum ama ya sizinle birlikte öğrenmek için bu oyun oynanışta hikayeyi de takip edeceğiz.
At least that's what Paimon thinks. Whether the gods actually answer you is a different story. You never know unless you try.
Hızlı bir şekilde tabii ki de.
So let's hop to it.
Aa dur. Şunu, şunu öldürelim. Et düşürecek. beş metreden uzaklaştığında yürümüyor. Yani direkt. Ha, şunları alalım. Lizard Tail çok işe yarıyor ya. O yüzden Lizard Tail'i almamız lazım. Yani Lizard Tail ne oluyor ya?
You swim right over.
Türkçe, Türkçesini tam hatırlamıyorum ya. Kusura bakmayın biraz. Kertenkele kuyruğu mu? Öyle, öyle olabilir galiba. Hemen suda yüzüyoruz. Sağ klikle de yüzebilirsiniz. Shift'le de. Ben Shift'le yüzmeyi tercih ediyorum. Bütün F P S oyunlarından gelen bir alışkanlık. Şimdi ilk gücümüzü burada alacağız. Anemo gücü. Yani rüzgar. Bu arada beğenirseniz, e, H S R'de oynayabilirim. Honkai Star Rail'de oynayabilirim. Onu da bayağı beğeniyorum. Tam benlik değil yani bu oyun kadar güzel değil ama H S R de bayağı güzel bir oyun bence. Bana sorarsanız. Bizi Anemo'nun gücüyle kuşatacak bu. Anemo gücü ne diye soracak olursanız hemen kısa bir zaten göstermesini yapacak oyun tanıtımını kendisi.
Ooh, it seems all you, as much as they may want it, people in this world, uh-huh.
Burada sadece bize, eee, acaba hangi tanrıyı peşinde olduğunu soruyor.
If we keep heading west from here, Mondstadt is the, so perhaps there are also, let's move the elements in the,
Yani tam olarak ismini bilmediğimiz için bütün tanrılarla tanışmamız gerekiyor. E, şimdi bunun ismi Archon olarak geçiyor. Yani hükümdar sanırım. Şimdi. Pardon, E ile öldürmemizi istiyormuş. E böylelikle ş-, e, canavarları gruplayarak öldürüyor arkadaşlar. Şimdi hold E to charge skill for increased power. E'ye basıp çekerseniz ittiriyor. E'ye basılı tutarsanız zamanla daha çok hasar veriyor. Q, e, Elemental Burst, yani elemental saldırımız, en güçlü saldırımız. Ve düşmanları grup top, grup halinde toplayarak yok ediyor direkt.
these are the animal powers you got from the Statue of the Seven.
Yani uzağa fırlatıyor.
Oh, Paimon's so jealous.
İlk önce biz mail'den gelen her şeyi alalım. on tane, e, on tane wish, bir tane kanat ve yemekler. Tamamdır. Şimdi <clears throat> bunu da aldık. Buradan, e, profilimizi değiştirebiliriz istersek. E, veya doğum günü koyabiliriz. Benim doğum günüm sekizinci ayın otuzu. Yani otuz Ağustos'ta.
Tamamdır. otuz Ağustos. Buradan birkaç görevleri toplayabiliriz. Başka da bir şey yok. Şu anlık yok. Tabii ki de ileride olacak. C ile karakter ekranına geçiyoruz ve buradan oyunun çok başlarındayız. Yani her şeyi harcayarak Traveler'ı güçlendirmemiz lazım. Traveler oyunun başında en çok kullanacağımız charlardan birisi. Normalde insanlar dördüncü şampiyona geçti mi zınk diye Traveler'ı atıyor. Eğer şöyle diyeyim, Anemo e, gücü bulmadıysanız, yani rüzgar gücü bulmadıysanız Traveler'ı atmanızı asla ve asla önermiyorum. Çünkü rakipleri gruplaştırmasının başka yolu yok ve Dvalin üstümüzden geçiyor.
Wow, what is that?
Draven, Dvalin. Şimdi Dvalin'in kim olduğunu da, yani ne olduğunu da göreceğiz.
There's something huge in the sky!
Ama ondan önce şöyle etraftan sandıkları toplayalım.
It's heading towards the heart of the forest! We must proceed with caution.
Şimdi E, bu arada rüzgar elementi oyundaki çoğu elementle birleşebilen e, nadir elementlerden birisi. Yani çoğu elementle birleşmek ne diye soracak olursanız. Mesela E'yi, yani şu Traveler'ın bu gücünü ateşle kullanırsanız ateş püskürüyor, elektrik kullanırsanız elektrik püskürüyor, su kullanırsanız su püskürüyor.
Is this an answer from this world?
E, farklı element uygulamaları da farklı şeylere tetiklemeye sebep oluyor. Mesela şu varili normalde de kırabilirsiniz ama bas çek yapıp şöyle yaparsanız yakarak kırabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Karakter ekranına geldik ve bir tane artifact bulduk. Bu artifaktı hemen takıyoruz. Bu bize saldırı verecek. Biz şu an Anemo Traveler oynuyoruz. Yani element ustalığını oynamamız lazım. Elemental Mastery bulmamız lazım. Tabi onlar oyunun başında bulması öyle hiç kolay şeyler değil. Zaten oyunun ileri safhasında bile belirli şeyleri bulmak çok zorlaşıyor. Şimdi bakın burada bir su elementi var. Bunu rüzgarla birleştirdiğim zaman artık su püskürten rüzgar atıyor. Ee, bir, yani öyle açıklayabilirim size. Şunları hemen toplayalım. Devam etmişken. Buradan devam ettiğimizde şimdi karşımıza Dvalin çıkacak zaten. Venti ve Dvalin'i göreceğiz şimdi burada.
Huh? Look at that!
Şuraya bak. Venti burada neredeyse Dvalin'i e, kendi olduğu haline, yani normal haline döndürecekken
Don't be afraid. It's all right now. I'm back.
bizim burnumuzu sokmamız yüzünden
Is he talking to a dragon?
maalesef bozuluyor her şey.
Who's there?
Bunu bir tuzak zannediyor Dvalin. Yani yaşanan çoğu olayda bizim de bir suçumuz var. Mesela bizim dokunmamız yüzünden şu an Dvalin e, hostile, yani saldırı formundan tekrar geri döndü. Belki de düzeltecekti.
That was... Luckily, Paimon managed to grab hold Your hair, thanks. Just what was that?
Yani en azından saçımı yok etmemişsin.
Hmm.
Teşekkürler.
Definitely has something to do with that weird... <sighs> Oh, what's that?
Diyor ki ejderhalarla konuşmak normal mi?
There's some kind of shiny red...
Bilmiyorum.
Let's go take a close...
<laughs> Bilmem kanka, normal mi?
Be careful! Paimon doesn't have a good feeling about this.
Yani elementlerin olduğu bir dünyada yaşıyorsun. Bence bunu sorgulaman çok saçma. Şurada kırmızı parlıyor. Niye? Ha, Arlecchino'muz var. Doğru. Arlecchino'yu hemen alacağımızı düşünmüyorum ya.
Paimon's never seen a stone like this before, so Paimon can't tell.
Bayağı Arlecchino üç günü falan kaldı zaten.
All Paimon knows is that it's dangerous.
Diğer e, sürümde ilk, yani bu sürümün ikinci kısmında Baizhu'yla e, Wanderer, yani gezgin galiba öyle oluyor Türkçesi.
Best we put it away for now. Okay, we...
Gezgini alacağız. İkisinden birini ben Wanderer oynamayı düşünüyorum. Yani.
Hey, you! Stop right there!
Aha, Amber'la tanışıyoruz şimdi. Oradan yo- düşse çok komik olurdu.
May the Anemo God protect you, stranger. I am Amber, outrider for the Knights of Favonius.
Hmm.
You don't look like citizens of Mondstadt.
We're not looking for trouble.
Hmm.
That's what all the troublemakers say.
Şimdi
Doesn't sound like a local name to me.
ismini Amber bile yapsanız bu arada local name değil diyor.
And this mascot, what's the deal with it?
Yani yerli bir isim değil diyor. Acil durum yemeği veya dost diyebiliriz.
I mean, we've only been traveling.
Hadi dost diyelim.
We've already become the...
So to sum it up, well, look, it's not far from here.
Acil durum yemeği desek daha iyi olmuş o.
Oh, aren't you out?
I am. Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet.
Aa bak şimdi hadi kendini kötü hissettirelim. Biz de, biz de
Oh, uh, I give you my...
That sounded so...
terbiyesizce konuştu.
Do you have something to...
Tabii öyle half o kadar saçma sapan bir özür diliyor ki bizden, yani özür dilemese daha iyi.
Outrider Amber, reporting for duty. Just say...
Şimdi Amber'la nişan alacağız. Tabii ki de ben Fortnite oynuyordum dostum. O yüzden mükemmel nişan alıyorum diyecektim de arkadaşlar onu görmediniz bu arada.
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
He got separated from his sister during a really, really long journey.
Şimdi bu arada sol tığa bası tutarsanız da bu moda geçiyor aynı şekilde.
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
Yani illa R tuşuna basmanıza gerek yok. C'de şöyle silahlarda yeni silahımız var artık. Ee, Silver Sword var. Ne değişiyor? Sadece on hasar <laughs> falan daha çok vuruyor. Amber'da daha hiçbir şey yok. Amber'a bir de can basalım ya. Ha, can verelim. Aslında Amber'a hasar versek daha iyi.
Oh, looking for your family?
Çünkü zaten Traveler hasar kullanmıyor neredeyse. Hop pardon. Traveler hasarı neredeyse kullanmıyor bile. Yani Traveler'a vermeniz çok yanlış olur. Traveler'a can verin. Daha iyi. Amber'a hasar verin.
Uh...
Şurada madenler var bir sürü.
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
Hadi gelin madenleri alalım. Çünkü ileriki görevlerin birisinde madenler isteyecek bizden.
What exactly is it you need to finish doing first?
Ee, toplamak için hiç uğraşmak istemiyorum. O yüzden şimdiden alalım.
It's simple. You'll understand in a It.
Bu yüzden size etraftan gördüğünüz her şeyi toplayın diyorum. Çünkü ileride zaten yüzde yüz bir şekilde gerekli oluyor. Yani inanın bana gerekli oluyor. Bu da ikinci ışınlanma noktamız. Ha, şurada bir tane hilichurl oluştu.
Uh, a hilichurl!
Quick, get it!
Şöyle hemen kafasına bir sıkalım. Hop. Şak şak yat.
These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
Şuradan bir saniye. Çok kaydı bu arada. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama o kadar kaydı ki. Vertical camera sensitivity. Ee, bir saniye. Aim alırken yok mu ya? Ha, aim shot, evet. Çok kaydı. Çok kaydı. Bayağı kaydı. İkiye düşürelim. Ha, şu an daha iyi. Ya vallahi kör oldum ya. Şöyle Baron Bunny'yi koyalım. Amber'ın kendi constella-, Constellation'larına şimdilik girmeyelim o zaman ya. Vazgeçtim. Aa, şunun içinden geçmiyor mu ya? Geçecek yer var gibi gözüküyor. Tamam.
Huh, nothing to it.
Şöyle patatesler falan düşürdük yere.
Though I've gotta say, you surprised me a little with your move. Thanks for the backup.
Evet yani o tutturamadığım oklarla mı herhalde?
How'd it feel?
Now that you met these creatures...
Exactly.
Tutturamadığım oklarla bayağı şey yapmışız kendisini.
But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot, when the storms hit, we usually end up with at least a few.
Kendisini etkilemişiz.
So these annoying...
Bari yalan söylerken insan iyi söyler ya.
Exactly. Come with me. A response.
Hemen bunu açalım sandığımızı.
A reward on the way.
Çok bir şey vermiyor zaten. Ama yine iyidir. Hiç hiç yoktan iyidir arkadaşlar bence. Mondstadt'ın kendisine gideceğiz. Ve şu, oh, şu görünüme bakar mısınız? Muhteşem değil mi? Görüntü kalitesi inanılmaz. E, Mondstadt'a giderken şurada Lin olacak zaten. Hemen Lin'e yaklaşacağız.
What's that?
Evet.
It smells so good!
Lin bize oyunun başında nasıl, e, şey yapılır onu gösteriyor.
I'm a survivalist.
Yemek nasıl yapılır?
Oh, are you travelers from around here as well?
No, we just...
I see. I'm Lynn. Eat before.
Sadece bize yemeğin, e, nasıl yapıldığını öğretecek.
Picnic? Oh, my travel partner here is...
Çok da bir şey yok yani.
That's okay. You won't get a lot of.
O kırdığınız varillerden yemek düşüyor çoğu zaman.
There are some mushrooms and meat in the barrel over there.
O yüzden, e, varil gördüğünüz mü kırmanızı tavsiye ederim. Yakmanızı değil, direkt kırmanızı. Yani aynı şey fakat kırmak daha kısa sürüyor. Çok da bir şey yok burada. Ha, şunlar. Biz, e, Chicken Mushroom Skewer istiyordu bizden görev olarak. Onu yapacağız. Burada her karakter farklı şeyi, e, güzel yapıyor. Yani mesela diyelim sizde eğer Xiangling varsa oyunun ilerisinde göreceksiniz Xiangling'in olduğunu. Xiangling size atak boostlayan, yani saldırı gücünü artıran bir şey koyarsanız,
Is it done? Let me try. Hmm. Hmm.
Uh...
Now that's really tasty.
ya bir yemek yaparsanız daha doğrusu,
Paimon
With your culinary.
o yemeğe yüzde on iki şansla, e, şey
Oh, I've got some raw ingredients in my bag.
Do we really have...
yapıyor.
That's okay.
İki tane çıkarıyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam iki tane
There's also a red.
Thank you for the info!
çıkarıyor. Yani o yüzden, e, farklı karakterleriyle farklı yemek yapla, yemekleri yapmak daha önemli. Yani hepsinde Traveler var diye Traveler kullanmayın. Çok fazla zarara girersiniz. Şurada kuşlar var. Şu kuşları da bir yatıralım. Bir tanesinden. Timmy burada mı? Ha, Timmy yok. Güzel.
Güzel. Şöyle iki tane daha tavuğumuz var. Direkt karanlık oldu. Çok erken karanlık olmadı mı ya? Bayağı erken karanlık oldu. Güzel. Evet, bir anda gündüz oldu. Çok ilginç bir e, dünya zaman algısı var oyunda. Tabii bu cutscene yani önceden hazırlanmış bir ara görüntü olduğu için çok normal. Ama yani mantıken çok büyük hata. Nasıl gece oldu onu bile anlamadım yani.
Let me officially introduce the travelers under the...
Bizi sadece Mondstadt'ı tanıtıyor.
Finally! But everyone's been...
Mondstadt'ta kalabileceğimizi söylüyor.
But everything... Jean?
Tabii ev falan vermiyorlar ama yani hikayede büyük ihtimalle ev vermişler.
Acting grand with Jean on our side. Surely even... Before I take you guys, it's a reward for...
Hey!
Uh, because this reward...
Şimdi bizi Jean'le tanıştırıyor.
But all...
Jean ne diye sorarsanız, Jean kim diye sorarsanız Jean Headmaster.
Come with me.
Yani ki e, en üst seviye şey olmuş oluyor. Bu şehrin sahibi gibi falan olmuş olması lazım. Heh, location. Bu şehrin liderlerinden birisi sayılıyor. Burada bir sürü yer var. Bu yerlerin hepsine zamanla geleceğiz. Merak etmeyin.
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
Şimdi bu kalenin içerisinde birçok farklı gizli bölme var. Size çok değerli sandıklar sağlayan.
Except for the local tavern near the city wall over there. They haven't been affected.
Onların hepsini size göstereceğim şimdi.
If anything, their business is better than ever.
Ha, burada köpek de var. Köpke. Bakın çok tatlış bir köpke. Şöyle vurursanız korkuyor ve havlıyor bu arada. Tabi asla hayvanlara zarar veremiyorsunuz bu oyunda. Zaten normalde de vermeyin, oyunlarda da vermeyin çünkü hayvan yani onlar. Niye veresiniz? Sokak köpeklerine değil ama şimdi onlar farklı bir kategori sayılıyor. Sokakta köpek olmaz sonuçta. Ee, insan hayatı için tehlikeli. Ee, ama yine de köpek sokakta olsun olmasın artık o yaşıyorsa ona zarar vermeyin. Çünkü yani dediğimiz gibi düz doğru bir şey değil. Size zarar vermiyor kimse. Siz de onlara, başkasına zarar vermeyin. Özellikle kedilere, ben kedilere bayılırım. Şu an ne yapıyorum diye soracak olursanız bu e, Mondstadt'ta olan gizli bir görev. O taşın üstüne gidip parlayan şeyin üstünden geçtiğinizde şöyle yerler oluşuyor. Bu yerler, şöyle geçelim hemen. Bu yerlerden hızlıca geçmezseniz tabii yok oluyorlar ileride de, hızlıca geçmeye başarırsanız size bir tane lüks sandık veriyor.
A reward on the road.
Bu birincisi. İkinci lüks sandığımız katedralin hemen odasında. Katedralin oraya gideceğiz. Üçüncü lüks sandığımız da şu ileride. Ona da gideceğiz tabii ki de. Şimdi katedrale tırmanmanın en iyi kısmı şuradan. Geldikten sonra bakın. Ah, geliyorsunuz buraya. Buradan herhangi bir tanesine geçin. Şuraya da zaten kolayca tırmanabilirsiniz ya. O kadar zor değil.
Hayır, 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 hayır ya. Düşmeseydi. Ben tırmanır diye düşünmüştüm ama düştü. Aa, orası şey değil. Ayak koyamıyormuşuz. Ha, ben onu bilmiyordum mesela bak. Bu da benim için bir, yeni bir şey olmuş oldu. Ben de bilmiyordum. Şuradan tırmanmayı başaralım hemen. Güzel.
Is this an answer from this world?
Bunların hepsini de yaptık. Bu ikinci değerli sandığımız ve yere düşerseniz hayvan gibi hasar alıyorsunuz. O yüzden yere düşmeyin. Üçüncüye gitmek için buraya geldikten sonra bakın. Aa hayır, buraya gelemiyorsunuz şimdi. Normalde oyuna Wind Glider aldığınız zaman, yani, e, süzülmenizi sağlayan, e, eşyayı aldığınız zaman bu tarz yerlerden böyle iki kere zıplayıp uçabiliyorsunuz. Uçabiliyorsunuz dedim ama şöyle Superman gibi uçmak değil, sadece uçabiliyorsunuz yani. Tabii o kısma daha gelmedik biz, yani ona uğraş, ulaşmadık. Oraya ulaşana kadar size başka bir tırmanma yolu göstereceğim. Tırmanmak için şu taşın burasına geldikten sonra buraya tırmanıyorsunuz. Şurada ayak koyabiliyorsunuz, evet. Koyduktan sonra, hop pardon, ne, neredeyse düşüyorduk. Tekrar çıkıyorsunuz. Şurada biraz yavaşlıyorsunuz. Buradan tekrar çıktığımızda yine aynı bölmede, bölgede taş ayağımızı koyabiliyoruz. Şimdi sonra şuraya geliyorsunuz. Böyle geçiyorsunuz. Ve ileride sizi bir sandık karşılıyor efendim. İşte bu sandık. Bu da bizim üçüncü değerli sandığımız.
A reward on the road.
Üçüncü değerli sandığı aldıktan sonra hemen şuradan gelin ve şurayı da açın. Ve Mondstadt'ın içerisinde olan üç en değerli sandığı daha iki dakikalar içerisinde bulmuş olduk. Şimdi bizim, e, karakterimize şöyle güzel şeyler geldi bile. Bu bize crit oranı verdi. Mesela bu bayağı iyi. Bu bize enerji yenilemesi verdi. Bu bize enerji yenilemesi crit. Ve şu ne verecek? Enerji us-, e, elemental ustalığı verdim. Geri kalan eksileri de şeye verelim. Amber Hanım'a verelim. Böylece oyunun ta en başından inanılmaz fazla güçlenmeye başardık. Hayır ya. Ve evet, yere düştün, çok fazla yüksekten düşerseniz ölürsünüz. Yemek yiyerek canlandırabiliyorsunuz. Oyunun başında size on tane canlanma yemeği veriliyor. Ve zamanla siz kendiniz canlanma yemeklerini yapmanız gerekiyor. Çünkü daha fazlası size verilmiyor. Ben canlanma yemeği harcamayacağım oyun boyunca. Yani az önce harcadım. Ee, farkı cam basmak için yemek harcamayacağım. O benim hatam. Cam basmak için yemek çok fazla harcamayacağız. Yani oyunun çok çok ilerisine gitmediğimiz sürece.
So, the present I Want to give you is a wind glider.
Bize evet Wind Glider'ı verdi. Sonradan oyunda çok
Outriders use them to ride the wind. I brought you here.
Oh, you're...
Well, that's because it's easy to use.
rahatça oynamamızı sağlayan tek şey bu Wind Glider ve bunu almamız gerekiyordu. İlk dakikalardan verilmesi çok güzel oldu. W ile yürüyorsunuz ve havadayken space basarsanız Wind Glider'ınız açılıyor. Ve evet böyle. Şimdi şuraya gittiğimiz zaman yine bir cutscene girecek ortaya ama, eee, sorun değil. Zaten bu bize Wind Glider kullanmayı öğrettiği için en önemli olan şey buydu. Şimdi ara sahnemizi izleyelim. Bu ara sahnemizde Dvalin'i maalesef iyileştiremediği için Venti, eee, Dvalin şehre saldırmaya karar veriyor.
The sky.
Ve şehirde fırtınalar oluşturuyor. Şu anda göreceksiniz. Ey maşallah. Arkada bir tane araba oynuyor şu an. Şimdi eee, gördüğünüz gibi fırtınalar oluşturuyor. Bu fırtınalar şehirdeki insanlar dahil bizi de havaya savuracak şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi ben kendisi üstünden yükselen fırtınalarla. Ya zaten çap olarak o kadar büyük ki bizi havaya savurması neredeyse imkansız. Bizi bulutların dahi üstüne çıkardı. Ve ben Dvalin geliyor. Dodge'layı Dodge'ladık. Helal olsun bize. Evet, bu <sighs> boss fight'ımızın ilk kısmına gelmiş bulunmaktayız.
Huh?
Tamam.
How are you staying afloat like this with just a wind glider?
Ya bu kadar nasıl yüksekte kalıyoruz? Evet, bu da çok güzel bir soru Paimon.
I'm preventing your fall with the power of a thousand winds.
Buradaki Mysterious Voice dediği yani gizemli ses Venti'ye ait.
Now, concentrate. See yourself grasping the wind.
Şöyle.
Harness its energy.
Hepsini tutturmamız gerekiyor. Yani isterseniz tutturun, isterseniz tutturmayın. Hiçbir şey fark etmiyor zaten. Ee, öldüremiyorsunuz. Kaçıp gidiyor. Ya vurduğumuz kadar vurmaya başaralım oyunu. Oy. Yalnız ben, ben neyim ya? Bu aim ne ya? Ben bu aim nasıl hala <laughs> C S G O Professional Game Player olmadım ki. Güzel. Kendisinden kurtulmayı başardık. Oyunu Wish ekranımıza, Wish'imizi attığımızda bitireceğim. Hemen inelim. Çok güzelce indik. Maşallah. Allah sanki öyle yıllardır, yüz yıldır falan kullanıyormuşuz gibi. Daha yeni aldık eşyayı. Bu şey ne yani? Bu yetenek nereden geliyor ya? Doğuştan galiba.
You've actually got the power to go up against the dragon.
Kaeya. Evet.
Are you a new ally?
Bu ikinci, e, ikinci oynanabilir karakterimiz.
Or a new storm?
Kendisi buz elementine sahip bir savaşçı, kılıç ustası.
Storm... Kaeya, Traveler!
Hold on, Em.
Oh, right. This is...
Sadece bizi ta- tanıtıyor.
These two are tra- Uh,
From a...
Cavalry kaptanı, yani e, süvarilerin kaptanı kendisi.
long story sh-
I see.
Tabii um, çok da umurumuzda değil kendisi.
Welcome to my... I under... I'm not really sure, but everyone... <laughs> First and foremost, on behalf of your fight, the acting grand...
Dediğim gibi ben hikayeye çok ilgilenmiyorum maalesef. Size çok da izlesek de yani oynanış bana kalırsa çok daha önemli benim için. O yüzden hemen hemen oynanışlara bakacağız sadece. Tabi isteğinize bağlı, eğer videoda ben hikaye de görmek istiyorum derseniz sizin için hikayeyi de gösterebilirim. Yani çok yavaş da oynayabilirim hikaye için.
Outrider Amber.
Ee, bu sadece cinsellik kısmını birazcık şöyle düzeltiyor. Ya bana kalırsa çok şey fark etmiyor ama bu çok daha güzel bana sorarsanız. Hemen e, Knights of Favonius'a gidelim. Wind Glider çok önemli ya. Bana sor- sorarsanız en en iyi aldığımız şey Wind Glider.
This seems to be the Knights of Favonius headquarters.
Havada süzülmemizi sağlayan bu eşya.
Let's head in.
Ya nefret ediyorum şu dip dibe koyulan diyaloglardan ya. Ve Genshin'de sürekli var bu şey. Sürekli. İnsanı çileden çıkarıyor.
Jean, what's the hurry? I thought we agreed to meet them here.
Jean bu soldaki bu kadın.
There have been sightings of storm terror outside the city.
Lisa ise e, kütüphaneci.
Once we meet, we must...
Şu kadın. Bu, bu insana bu, bu kadına bayağı fazla şey yapıyorlar.
Relax, I'll lend a hand when the time comes.
E, cinsel açıdan şey yapıyorlar maalesef.
Jean, I've brought them.
Ama bu oyun arkadaşlar, bence var olmayan karakterlere hallenmeyin.
Of the Knights of Favonius. This is Lisa, our resident le-
Devam edelim.
<laughs>
Benim tanıttığım kısımları biraz sıkıcı kısımları geçtim ben.
Sadly, Storm Terror, simply put, Mondstadt's elemental sphere for a mage, it couldn't get much worse.
Ee,
My skin is one elemental particle away from a full-blown breakout.
şimdi şöyle arkadaşlar.
If we simply ask that you repose in Mondstadt while we help you seek out your sister.
Bu havadaki partiküller yüzünden büyücüler özellikle, mesela Lisa bir büyücü. Büyücüler çok daha fazla etkileniyor bu e,
Good.
With Storm Terror, Lisa has...
durumdan.
Is that so?
They're located in the abyss.
Onu anlatıyordu bize. Yani da, çok fazla
Storm Terror.
Our objective is...
etkilendiği için bu tarz şeyleri bizi çağırdı ve bizimle birlikte buna bir son
I trust everyone understands why we are only dealing...
Paimon doesn't.
vermek istiyor. Çünkü yani siz de düşünün, bir şehre gelmişsiniz, rastgele bir insansınız ve bir anda bir şeye karşı, e, ejderhaya karşı savaşmışsınız vesaire.
Knights of Favonius, the storm is rampant. All right, we need to...
Tabii insanlar biliyor ne oluyor, sen kimsin, nereden geldin diye. O yüzden çok mantıklı, yani bizi çağırıp öğrenmek istiyorlar. Evet, herkesin en çok sevdiği Wish sistemine geldik. Evet, sadece Wish yapacağız. Ee, Arlecchino'yu alam almam bayağı zor gözükecek ama iki güne kadar ne kadar çıkarabilirsek yaparız. Buradan Xiangling almak istiyorum ben e, en fazla. Şimdi ilk önce bir Noelle'imizi alalım. İlk onlu da zaten garanti olarak e, Noelle'i alacağız. Hemen bastım.
Oh, what? beş yıldızlı geldi direkt. Barbara. Gayet iyi. Bu kadar erken gelmesini beklemiyordum. Ve Mona.
I am astrologist Mona Megistus, meaning the
Çok iyi. Oyunun öylesinden Mona almamız bence gayet güzel. Ben Mona'yı çok seviyorum. Çok fazla oynayamadım Mona'yla ama Mona'yı ben bayağı beğeniyorum karakter olarak.
My
İlk onluda bile çıkardık. Ba bayağı bayağı hiç beklemiyordum. Gerçekten hiç beklemiyordum. Ve rastgele Noel'i alırız diye düşünüyordum ama şeyi de almış oldum. Başardık valla. Sadece morludan alacağız arkadaşlar. Para verip sadece morlu alıyorsunuz. Ondan başka bir şey almayın. Tavsiye etmiyorum. Evet. Mona'yı baş... Vallahi Mona'yı aldık. Mona'yı hasar olarak değil de şöyle talentlarından, yeteneklerinden göstereyim. Bakın. Mona bize neler sağlıyor. Şimdi hemen Mona'ya geçelim. Gösterelim. E yeteneği arkadaşlar. Bu tarz bir şey oluşturuyor ve bu su uyguluyor rakiplerine. Belli bir miktar hasar veriyor. Sol klik bildiğimiz katalizatör hasarı. Sağ ise yerin altına geçiyorsunuz ve suya dönüşüp hızlıca hareket ediyorsunuz. Q'suysa şimdi size buradan okuyacağım. İlk önce şu E yeteneğini söyleyeyim size. Bakın, E yeteneği sürekli bir şekilde taunt atıyor. Taunt ne, ne bilmiyorsanız eğer, yani düşmanları kendine çekiyor. Ona saldırmasına sebep oluyor. Ve sürekli bir şekilde su hasarı uyguluyor. Ve e, su uyguluyor. Hasarı yüzde otuz iki. Bunun ultisi ise en çok istediğim şey, e, rakibe vuruyor, üzerinde bir top bırakıyor. Eğer bu topu patlatırsanız yüzde dört yüz kırk iki daha fazla hasar vuruyorsunuz. Ve bu inanılmaz bir hasar miktarı demek. Yani ta showcase dediğimiz şeyler, eğer bilmiyorsanız showcase ne diye. Showcase dediğimiz şeyler, mesela cana oranla oynayacağız. Su karakteri de genelde can kullanılır zaten. Neyse, Mona'yı da aldık. Ee, Mona'yı almışken videoyu bitirmek istiyorum. Diğer videoda buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.